Yayından çıkacaktım, full kapattım. Pardon. Ay, şok oldum bir anda. Böyle şey diyorum işte şu kadar süre falan bitti diye. Çok özür dilerim, yüzünüze pat diye kapatmışım gibi oldu. Şu an sesiyim peki bu arada? Özür dilerim. <laughs> Ağlayacağım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. İyi sizden. <laughs> Valla ben yayından çıkmak istedim şeyden, damlalardan ama olmadı. Bir anda full kapatmışım. <clears throat> Sorry. Özür diliyorum. Neyse buluştuk tekrar. Ses şu an peki nasıl geliyor? İyi mi? Düzeldi mi? Damla attı istek. Düzeldi mi sesim, ona göre kabul edeceğim. Kız dur çık şuradan, göremiyorum chat'i. Ay. Dur kabul ettim. Biliyor musun?
Efendim?
Ben ne yaptım biliyor musun? Şimdi senin sesin gelmedi. Şeyden ayrılmak yerine direkt bütün yayını kapattım.
Ha.
Biz de sen çıktıktan sonra Damla'ya dedim ki biz şimdi tekrar nasıl alacağız?
Ya onu hallederdik de bir baktım bütün yayını kapatmışım.
Evet. Hı.
Şey sesim nasıl? Hı?
Bana hala normal geliyor. Bayağı iyi.
Düzeldi mi?
Hı.
Tamam, chat de düzeldi diyorsa okey iyi. Sorun çözüldü.
Tamam. Tamamdır. Sorun çözüldüyse.
Hı hı.
Bu şarkıyı hatırlıyor musun?
Aa, bu ne?
Ay şimdi sen ihlal yedin. Ay ağlayacağım Damla. Bağlantıyı kes diyorum. Ya da dur bir dakika.
Niye?
Neden böyle?
Niye ihlal yedin? Ne gösterdin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Şarkıdan dolayı mı acaba?
Küfür mü var?
Hayır.
Hayır, hiç küfür de etmedim. Kahve içiyordum.
Aşkım dekolte.
Şarkıda
Aşkım dekolte.
Hayır, ben hep böyle yayın açıyorum.
Aa, yiyorsun aşkım. Dikkat etmen lazım.
Ay yok,
Ne?
bu bildirim ilk defa geldi bana.
Bilmiyorum, olabilir. Şimdi ben çıkıyorum senden. Sen de yayını kapatıp açman gerekiyor. Öyle biliyorum. Yoksa şey oluyor, kötü oluyor.
Ben yapamayacağım.
Beceremedik.
Becerim.
Başka zaman artık aşkım. Ben zaten şimdi kapatırım, az daha şey yapayım, 10 dakika daha alayım. Sen de yayını kapat.
Ben yayını kapatıyorum, Instagram'a geçiyoruz biz.
Bu arada tekrar açabiliyorsun ama kapatıp tekrar aç yani. İstiyorsan.
Tamam, dur bakalım, Instagram'da bir 10 dakika durayım, ondan sonra tekrar gelirim. <laughs> Hadi öpüyorum aşkım, bay bay.
Bay bay. Ay dur bir daha oradan kapatmayayım. Ben gidiyorum.
Ben aşkım, ben kapatıyorum.
Dur ya ben de ettim. Heh. İstediğiniz oldu ha. Yine istediğiniz oldu. Temiz kalplisiniz bak.
Şey. Kaldık yine baş başa. Gitti işte yani Damla yayın yapamadık onu dedim. Baş başa kaldık. Ben de kapatırım ama birazdan. Keşke her istediğimiz olsa. Benim de her istediğim olmuyor. Eminim güzeldir yine tek bir ben değil. Tamam, şarkı önerisi. Şarkı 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 çok şarkı önerisi. Dilara ile aramız güzel. Ben dönünce onunla da buluşacağız. <laughs> Niye hiç şarkı gelmiyor aklıma? Çok güzel şarkılar dinliyorum bu aralar aslında ama. Dur bir düşüneceğim. Bu arada gördünüz değil mi hikayemi attığımı? Motive ile UFO şarkı çıkarıyormuş. Dünyanın çok güzel bir şey. Kesin çok güzel bir şey olur. Motive dinleyelim birazcık da. Ay dur. Love you, I love you too. Neydi? Ha. Bluzum şeyinden. Şeyinden alışveriş yapmıştım ya, o geldi oradan. Şey yaparım. Linklerim size. Random birisi almayacağım. En azından bu yayın. Başka zaman belki yaparız öyle şeyler. Aşkım unutmayacağım, özür dilerim. Hırka örneğin. Çok güzel bir hırka bu arada. Eğer ama yine işte dediğim gibi olmazsa başka da atarım sana. Bebiş. Biliyorum aşkım kolay olmadığını. Kahramanmaraş'a ve Behiye ablaya mı diyeyim bilemedim, özür dilerim. Selamlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
Bayram geliyor bu arada. Hatta geldi. Yarın mı bayram? Bugün kaçı? 8 mi? Bakamıyorum. <gasps> Yarın bayram. Yarın bayrammış. Onunda mı? 9'unda değil miydi bayram? Aa, ay özür dilerim. O zaman yarından sonra. Ben hep 9'u diye, ne zamandır 9'u diye biliyorum. Yarın bayram. Nasıl yani? Yarın mı değil mi? Lacivert. Çarşamba bayram. Neyse yarın ya da yarından sonraki gün. Şimdiden bu arada bayramınız kutlu olsun. Umarım bayramınız güzel geçer. Teşekkür ederim. Daha sık yayın söz vermiyorum. Söz vermeyeceğim. Ben söz verdiğim sözleri tutamayabiliyorum bazen. O yüzden. Ama açarız. Siz bana söyleyin istediğiniz zaman. Yayın istiyoruz. Özledik seni deyin. Ben de size açayım. Küs değiliz zaten aşkım. Bayramda küslük olmaz. Evet biliyorum. Küslük yok yani ortada. Gayet düzgün bir şekilde bitirdik. Right'a gidiyoruz. Right neresi? Sağ mı? Sabır. Mavi Sky. Teşekkürler aşkım. Neden fanları takipten çıkayım ki? Özellikle Twitter'da biliyorsunuz yani çok farklı bir şey, öyle bir fan gibi bir şey yok yani Twitter'da. Öyle bir düşüncem de yok. Aşkım çekeceğim. Saçımı da makyajımı da hepsini çekeceğim size. Yani daha doğrusu yayında yaparız olmadı beraber. Öyle düşünüyorum. Tamam, kapatayım mı yayını artık?
Benim yüzüm. <laughs> Niye başlamıyorsun? Başlasana. Bayram kombini. Ya ben böyle şey oldu. Dün işte abim almaya gelecek ya. Hiç böyle hazırlanasım gelmedi. Çok üşendim. O yüzden son saniye hazırlandım. Böyle attım yani bir şeyler. Şey yaptım. Beyaz bir gömlek bir de pantolon. Bak. Bilmiyorum. Umarım güzel durur. Ama gömlek çok güzel bu arada. Gömlek. O kadar çok istiyorum ki o gömleği. Size o gömleği atacağım. Linkini de paylaşacağım. Trendyol'dan aldım. Çok güzel bir gömlek. Tam bu yaz bu gömleği istiyordum. Çünkü böyle şortlarla da çok güzel olur. Eteklerle de çok güzel olur. Evet, tırnağım kırıldı. Çok güzel bir gömlek yani. Onu yarın değil işte bayramda giyeceğim ya. Atarım size. Linkini de bırakırım. Aa, bu niye başlamıyor acaba? Radikal kararı söylesem şok olursunuz, o yüzden söylemiyorum. Nasıl olsa gerçekleşmeyecek olduğu için söylemeye de gerek yok. <laughs> Söyleyemem. Anlamadım bunu. Ne? Gizem aşkım. Hoş geldin. Hani bir şey mümkün mü? Değil. Mümkün değil. Sormadan öyle bir şey söyleyemem. Hoş olmayabilir. Gizem yayında mısın ve yayın açacaksan aşkım İstanbul'da değilim. Ereğli'deyim. Yayın aç istiyorsan gel.
Döneceğim ama bayramdan sonra görüşelim. Sorayım. Sorarım duruma göre yani eğer ki böyle bir hani sorun olmaz gibi düşünürsek o zaman söyleriz. Ama şu an söylemeyeceğim. Tamam aşkım, evet görüşelim. Çok uzun zaman oldu görüşmedik. Kapkara odalarda. Yani şey arkadaşlar sormam gerekiyor sonuç olarak belki mesela söylemem istemeyeceği bir şeydir. Şey açısından yani öyle değil de istemez yani belki söylememi. O yüzden. Radikal karar var ya, onu sordular. Ben de dedim ki söylemeyeyim, doğru olmaz. Söyle söyle dediler. Ben de sorup söyleyeyim en azından dedim. Ondan bahsediyoruz. Donuyor mu? Tamam sormayayım. Söylemeyeyim. <laughs> Gerildik yine. <clears throat> Lili. Evet, özür dilerim, gerildim. Ya ben bunu bakın kendi kendime tamam dedim, gerilmeyeceksin artık hani. Konuşmuyoruz da hani şey olarak mesela öyle dedik hani bir yardıma hani yardım edebileceği bir şey olur onun ya da benim işte ona hani yazabilir, arayabilir hani öyle bir şekilde. Düşman olarak ayrılmadık, ondan bahsediyorum. Yani bir şey soracak olursam sorabilirim. Birbirimizle engelli falan değiliz. Ama tabii ki gün normal olarak konuşmuyoruz. Evet, aynen. Düşman değiliz. Dedim ki gerilmeyeceğim. Tutacağım artık kendimi. Böyle bir sakin oldum. Niye hemen geriliyorsun diyorum. Ama yok olmuyor, yapamıyorum. <clears throat> Halledeceğim. Halledeceğim, hiç merak etmeyin. Hayır deme amin. Kapatıyorum, evet kapatayım. Kapatayım, sonra yine yaparız. Şimdi gideyim. Evet yani programdayken de rol değildi gerçekten. Hep ondan sonraki dışarıki de sizin görmediğinizde hep saygılıydık birbirimize. Hiç saygımızı bozmadık. O durumdan dolayı ben ona da dedim yani teşekkür de ettim. O yüzden çok mutluyum.
Bu zamana kadar da olmadı. Bundan sonra birbirimize karşı bir saygısızlığımız olmayacak. Umarım.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni?
Tamam, kapatıyorum. Öpüyorum sizi. Teşekkür ederim yayın izlediğiniz için de. Sonra ben siz de istediğiniz zaman yine tekrar açarım. Tekrar görüşürüz, sohbet ederiz. Kınama görmeyin. Öpüyorum, iyi geceler. Bay bay. Ay, kapatamadım. Hı.